Şafii'de hayız ve nifas. Sual. Şafii mezhebinde hayız ve nifas bilgileri nasıldır? Cevap. Maddeler halinde bildirelim. 1. Hayızın en azı bir gün, en fazlası ise 15 gündür. 15 günden fazla gelirse istihaza, özür olur. 2. Temizlik süresi 15 gündür. 15 gün geçmeden kan gelirse bu hayız değildir, istihazadır. 3. 9 yaşından küçük kız ve Aişe'den yani 60 yaşından sonra gelen kan hayız olmaz, özür olur. 4. Nifasın azami süresi 60 gündür. Azı için bir sınır yoktur. Hamileden gelen kan hayızdır. 5. Nifas kanamaları arasındaki temizlik günleri 15 günden az olursa nifas sayılır. Nifas kanları arasında 15 veya daha fazla temizlik olursa Artık nifas bitmiş demektir. 60 günü beklemek gerekmez. 15 veya daha sonra kan gelirse bu nifas değil, hayız kanı olur. 6. Hayız veya nifas sona erince gusletmeden önce vati haramdır. Hanefi'de caizdir. 7. Hayız veya nifaslı kadının göbekle diz arasına çıplak olarak dokunmak caiz değildir.